Evet arkadaşlar, herkese esenlikler diliyorum. Ben Almanca öğretmeni Mehmet Küçük Yıldız. Kanalım Haydi Almanca hoş geldiniz. Sizlerle hemen bugünkü konumun slaytlarını paylaşayım ve konumuzu başlatalım. Peki, slide'da hemen şöyle başlatıyorum. Slide'da da gördüğümüz gibi arkadaşlar, konumuz INDEFINITPRONOMEN. INDEFINITPRONOMEN zaten adı ne olduğunu kendisi söylüyor birazcık. Indefinite tanımlanamayan demektir arkadaşlar. Pronomen de zamir adıldır. Bu ne anlama geliyor? Biz buradan ne anlayacağız? Zamirler ismin yerini tutuyordu biliyorsunuz. Indefinite olduğuna göre, belirsiz zamirler olduğuna göre bu ne anlama geliyor? Biz bunlara Türkçe'de belirsiz zamir ya da belgisiz adıl diyoruz. Peki bize ne ifade ediyor? Eğer karşı tarafta ifade edeceğimiz nesne, kişi ya da fikirler hakkında tam bilgiye sahip değilsek, tanımlanmamışsa biz burada INDEFINITPRONOMEN'ları kullanırız. Bir de karşı tarafı ya da nesnelerin ya da fikirlerin tam içeriğini biz kendimiz vermek istemiyorsak da INDEFINITPRONOMEN kullanırız. Mesela karşı taraftan insanlar geliyor. Yanımızdakine görmediğimiz vakit, tanıyamadığımız vakit ne deriz? A, biri geliyor ya da A, birileri geliyor deriz. İşte bu INDEFINITPRONOMEN'dur. Öğretmen sınıfa hışımla girer ve sınıf başkanı yakalar, der ki kim konuşuyor? Çocuk da cevap vermek istemez. Der ki herkes. Herkes dediği vakit ne olur arkadaşlar? Öğretmen aslında bir cevap alamamış olur. Yani INDEFINITPRONOMEN kullanır çocuk. Dediğim gibi ya bilmiyoruzdur ya da bildirmek istemiyoruzdur. Kişi, nesne ve benzerleri. Mesela bankada kaç paran var? Kaç para kazanıyorsun? Biraz, belli bir miktar, çok, az gibi kaçamak sözcüklerimiz INDEFINITPRONOMEN'lardır. INDEFINITPRONOMEN'ları anlatmak için aslında gramer açısından yola çıkıp işte bunlar çekimliler, bunlar çekimsizler şeklinde anlatabilirdim. Ama ben anlama daha çok önem verdiğim için sizlere şu yöntemi izleyeceğim. Bugünkü dersimde kişilere yönelik, şahıslara yönelik INDEFINITPRONOMEN'ları anlatacağım size. Bir sonraki dersimde nesneleri içeren, nesnelere gönderme yapan belirsizlik zamirlerini anlatmayı düşünüyorum. Ve son olarak da her ikisini, yani şahıslarda da zamir, nesnelerde de kullanılan INDEFINITPRONOMEN'ları, belgisiz adılları, belirsiz zamirleri sizlere anlatmayı planlıyorum.
Bu derslerimi eğer takip ediyorsanız bedava olan abonelik düğmesine basmayı ve dersimden fayda sağladıysanız da beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Ben şimdiden teşekkür ediyorum sizlere ve dersime başlıyorum. Teil 1, birinci bölüm. INDEFINITPRONOMEN für Personen. Şahıslara yönelik belgisiz adıllar ya da belirsiz zamirler. İlk başta man'ı anlatacağım size arkadaşlar. Man herkesi kapsayan durumlarda kullandığımız indefinite pronomenumuzdur. İlk olarak onu sizlerle paylaşacağım. İkinci sırada jemand geliyor. Biri ya da bir kimse anlamında. Niemand hiç kimse anlamında. Jedermann herkes anlamında. Irgendwer da herhangi bir anlamında. Peki bunlar nasıl kullanılıyor? Nasıl çekimleniyor? Çekimleniyor mu? Bir onlara bakalım şimdi. Sırasıyla gidelim. Mann'la başlayalım. Örnek cümlemiz gelsin. Örneğin, darf man hier rauchen? Burada sigara içilebilir mi? Özneyi duydunuz mu arkadaşlar? Kim? Burada sigara içilebilir mi? Kimin için soruyor bunu? Aslında herkes için soruyor. Kendisi için ve başkaları için. Burada sigara içilebilir mi? Cevapla daha iyi anlayacağız bunu. Nein, man darf auf den Schulhof nicht rauchen. Hayır, okul bahçesinde sigara içilmez. Sigara içilmez. Öznem kim? Kim içemiyor sigarayı? İçilmez dediğine göre herkes. Burada öznemi duymam. Ne yaparım? Fiilimden anlıyorum bunu Türkçe'de. Burada sigara içilir mi? Hayır, okul bahçesinde sigara içilmez. Cümlem herkesi kapsıyor. Şuna dikkat edelim bir de. Şunla karıştırılmamasını istiyorum. Aber der Mann raucht hier. Ama adam burada içiyor sigarasını. Bakın buradaki der Mann'la buradaki Mann arasında dağlar kadar fark var anlam olarak. Mann biraz önce neydi? Geneli kapsıyordu. Herkes diyordum. Buradaki der Mann ise adam anlamında. Üstteki belirsizdir arkadaşlar. Herkesi kapsar. Ve zaten farklı bir kelimedir. Bakın küçük harfle yazılıyor. Mann diyorum. Sonunda tek n var ve artikeli yok. Çünkü isim değil. Zamir. Alttakinde ne görüyorum? Artikeli var. Büyük harfle yazılıyor. İki n ile. Bunu birbirine sakın karıştırmayın. Ama ortak bir özellikleri var mı? O da şu. Man da der Mann gibi er sie es çekimine uğruyor. Bakın gördüğünüz gibi man darf diyor. Burada da der Mann raucht diyor. Bir sonraki cümlemde daha net göreceksiniz o çekimi.
Das ist aber unverschämt. A ne kadar saygısızca. Man raucht doch vor den Kindern nicht. İnsan çocukların önünde sigara içmez. Bakın burada man raucht, T sesini duyuyoruz. Er, sie, es gibi çekildiğini unutmuyoruz arkadaşlar. Peki burada çevirirken ne yaptım? Bakın yukarıda dedim ki burada sigara içilmez. Burada dedim ki insan çocukların önünde sigara içmez. Yani çeviri yaparken bu iki şekilde çeviri yapabilirsiniz. Ya geneli kapsıyordur, öznemi duymam bile fiilden anlarım bunu. Ya da insan diye çevirebilirim. İnsan çocukların önünde sigara içmez diye çevirebilirim. Şimdi man'ı arkadaşlar sadece nominatif halde görebiliyoruz bakın. Akuzatif ve datifte değişime uğrayacak. Cümle örneğinden yola çıkarak anlayalım bunu. Man kann sich per Sozialmedien über die Welt informieren. Ne yapılabilir diyor. Sosyal medya aracılığıyla dünya hakkında bilgilenebiliriz. Bakın cümlemde öznemi ne yapıyorum? Fiilimden anlıyorum. Kim? Herkes bunu yapıyor, yapabilir yani. Sosyal medya aracılığıyla dünya hakkında bilgilenebiliriz. Hepimiz. Şimdi bir sonraki cümlede dikkat kesilin. Aber diese Medien können einen sehr leicht ins Irrtum führen. Ama bu medyalar birini kolaylıkla hataya sevk edebilir. Yanlışa sevk edebilir. Bakın burada ne dedim? Birine. Man'ın akuzatifteki hali einen arkadaşlar. Datifini görelim. Und sie können einen manchmal sehr ärgern. Ve bazen birilerini, insanı kızdırabilirler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar man, einen, einem. Yani man'ı sadece nerede duyacağız? Nominatifte duyacağız. Akuzatif ve datifte einen ve einem olacak. Bir örnek daha gösterelim. Wenn man in dieser Firma einen trifft, dann reicht man einem die Hand. Bu firmada biriyle karşılaşıldığında onunla tokalaşılır. Ona elimiz uzatılır. Ona el uzatılır diye tercüme edebileceğim gibi insan bu firmada biriyle karşılaşırsa ona elini uzatır şeklinde bir çeviri. Tokalaşır anlamında burada ya, yardım anlamında değil aslında. O anlamada gönderme var aslında da burada elini uzatır cümle yapısı olarak çevirirsem. Peki şimdi grameri olarak bakarsak bu işe, çekime, Gramerde şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Nominatifte man kullandım. Akuzatifte einen dedim. Datifte einen dedim. Fiili nasıl etkiliyor? Er, sie, es'teki gibi etkiliyor. Çekimi er, sie, es gibi. Peki nerelerde kullandım? Ona dikkat edelim. Mesela man spricht in Deutschland Deutsch. Almanya'da Almanca konuşulur. Genel olan şeyleri biz man'la anlatırız arkadaşlar. İşte Almanya'da Almanca konuşulur. Efendim söyleyeyim, Müslüman ülkelerde domuz eti yenmez gibi genel bilgi vereceksek man'la verebiliyoruz. Bir sonraki cümlemde ne oluyor? Man darf während der Klassenarbeit nicht sprechen. Sınav boyunca, sınav esnasında konuşulmaz. Man'la geneli kapsayan, herkesi kapsayan yasaklar ya da izinler de verilebilir arkadaşlar. Man darf ya da man darf nicht'le yasakları ya da izinleri de söyleyebiliriz. Bunun dışında ne öğrendik arkadaşlar? Wenn man arbeitet, schafft man alles. Çalışılırsa her şey başarılır ya da insan çalışırsa her şeyi başarır şeklinde çevirebileceğimizi öğrendik. Şimdi bir sonraki slaydıma geçmeden tekrar şunu söyleyeyim. Man herkesi kapsayan cümlelerde kullandık. Şimdi bir sonraki jemand ve niemand zamirlerine geçelim. INDEFINITPRONOMEN, belgisiz adıllara, belirsiz zamirlere jemand ve niemand ne demek onu görelim. Ist da jemand? Orada biri var mı? Nein, da ist niemand. Hayır, orada biri yok. Orada hiç kimse yok. Jemand biri, niemand hiç kimse. Devam edelim. Bakalım. Hörst du jemanden nicht atmen? Birini nefes alırken duymuyor musun? Nein, ich höre wirklich niemanden. Hayır, gerçekten hiç kimseyi duymuyorum. Wirst du das jemandem erzählen? Bunu birine anlatacak mısın? Nein, ich werde es niemandem erzählen. Nur im Fernsehen und Radio. Hayır, hiç kimseye anlatmayacağım bunu. Sadece televizyonda ve radyoda. Evet, anlam olarak baktığımızda jemand Biri, niemand hiç kimse anlamında kullandığımızı gördük. Burada dikkatimizi ne çekti? Çekimler var arkadaşlar. Birazdan ona da değineceğim. Peki jemand ve niemand'ı günlük hayatta kullanacağız tabii ki, karşımıza çıkıyor. Ama genellikle nerede çıkıyor? Mesela tanımlarken kişiyi, mesleğini, kişiyi vesaire tanımlarken karşımıza çıkabilir. Mesela jemand, der kranke Menschen operiert, ist ein Arzt. Hasta insanları ameliyat eden kişi biri doktordur diye tercüme ediyorum bakın. Nerede kullandım? Tanım yaparken kullandım. Kişiyi tanımıyoruz. O kişiyi tanıtmak için cümle kuruyorum. Wenn jemand spricht, sollte außer ihm niemand sprechen. Biri konuşurken onun dışında hiç kimse konuşmamalı. Ne yaptık arkadaşlar? Biri, hiç kimse, bunlar birbirinin zıt ikiz kardeşleri, zıt ikiz kardeşleri. İçeriklerine bakarsak biri olumlu, biri olumsuz şekilde gidiyor. Peki gramer olarak ne bilmem gerekiyor onu da söyleyeyim. Jemand biraz önce örnek cümlelerde dikkatinizi çekmiştir. Artikel gibi çekimler uğruyor sonlarına bakın. Jemand, akuzatifi jemanden, datifi jemandem, efendim söyleyeyim genitifi jemands, niemand da aynı şekilde. Niemand, niemanden, niemandem ve niemands. Peki bunları niye parantez içerisine aldığımı da hemen ifade edeyim. Genellikle konuşurken veya da yazarken artık insanlar bu çekimleri kullanmıyorlar bile. Ne demiştik biraz önce? Hörst du jemanden? Birini duyuyor musun? Hörst du jemand dediğimde de yadırganmıyor arkadaşlar. Efendim söyleyeyim. Hilfst du jemandem? Birine yardım ediyor musun? Hilfst du jemand? Birine yardım ediyor musun? Bakın ister jemanden ister jemandem çekimleriyle birlikte kullanın. İsterseniz kullanmayın. Her ikisi de kullanımda arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Bu arada çekimler fiilleri nasıl etkiliyor ona bakalım. Gördüğünüz gibi jemand'da er sie es çekimine tabi tutuyor fiillerine. Tamam. Şimdi <clears throat> bir sonraki Jedermann adlı INDEFINITPRONOMEN'a geçeyim. Belgisiz adılıma, belirsiz zamire. Jedermann hat das Recht auf Bildung. Herkesin eğitim hakkı vardır. Aber dieses Recht können leider nicht alle Menschen nutzen. Ama bu hakkı birçok insan maalesef kullanamıyor. Gibt der Staat nicht jedermann das Recht? Devlet bu hakkı, imkanı herkese vermiyor mu? Doch, veriyor tabii ki. Das ist jedermanns Recht. Bu herkesin hakkı. Peki arkadaşlar, burada neyi görüyoruz? Jedermann herkes anlamında kullanılıyor. Şimdi örnek cümlelerden yola çıkarak daha net anlarız. Jedermann hat das Recht auf ein faires Verfahren. Herkesin adil yargılanma hakkı vardır. Unser Sprachkurs ist für jedermann frei. Dil kursumuz herkes için bedavadır. Herkese serbesttir. Er erzählt jedermann dieselbe Geschichte. O herkese aynı masalı anlatıyor, aynı hikaye anlatıyor. Evet, gramer olarak şuna dikkat edelim. Jedermann dediğim vakit özne durumdayken ne yapıyor? Yine fiili er, sie, es gibi etkiliyor. Çekimlerinde bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi jedermann, jedermann, jedermann şeklinde nominatifte, akuzatifte, datifte kullanıyoruz. Sadece jedermanns derken dikkat etmem gerekiyor. Genitifte s kullandım. Biraz önce jedermanns Recht demiştim ya, herkesin hakkı derken. Evet, jedermann'dan sonra, bu arada çoğulları olmadığını da görüyorsunuz tabii ki. Onu da söyleyeyim. Irgendwer, irgendjemand Indefinitpronomen'a geldik. Hemen cümlemden bakalım ne demişiz. Irgendwer ya da irgendjemand, ikisi de aynı anlamdadır. İkisini de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Irgendwer, irgendjemand hat meine Schokolade gegessen. Herhangi biri, birileri benim çikolatamı yemiş. Hast du hier irgendwen aus der Schule getroffen? Ya da hast du hier irgendjemand ya da jemanden aus der Schule getroffen? Burada okuldan herhangi birine rastladın mı?
Ich kann ja den Schlüssel nicht irgendwem ya da irgendjemand ya da irgendjemandem geben. Anahtarı herhangi birine veremem dedi. Bestimmt werden irgendwelche auch das kaufen. Birileri bunu da alacaktır. Bunu da satın alacaktır. Burada irgendwelche ya da irgendwelche Menschen de diye uzatabilirim cümlemi. İster bunu indefinite pronoun olarak kullanırım, ister artikel gibi ismin önünde kullanırım. Burada dikkatimizi ne çekti arkadaşlar? Ona bakalım. Bir kere irgendwer nasıl kullanıldı? Fiili nasıl etkiledi? Er, sie, es gibi etkiledi yine. Onun dışında çekimlerine bakalım şöyle. Irgendwer çekime uğruyor gördüğünüz gibi ama ne oluyor? Hallerin sorularını alıyor. Irgend herhangi demek. Orada bir çekim olmuyor arkadaşlar. Irgend, irgend, irgend aşağı doğru gidiyor. Hiçbir sıkıntı yok. Herhangi demek çünkü. Ama irgendwer herhangi biri, irgendwen herhangi birini, irgendwem herhangi birine. Bakın Türkçe'de de ismin hallerini yaptığım gibi ne yapıyorum? Herhangi de bir çekim yapmıyorum ama wer, wen, wem'i kullanıyorum. Burada gördüğünüz gibi çoğul var. Nominatifte irgendwelche, akuzatifte irgendwelche, datifte irgendwelchen. Genetifi yok arkadaşlar. Her iki durumda da, tekilde de çoğulda da. Peki arkadaşlar, bugün indefinite pronomlarımı anlattım sizlere. Eğer dersimi takip ediyorsanız dediğim gibi size hiçbir masraf getirmeyen abonelik butonuna basabilirsiniz. Dersimden istifade ettiyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz ve bu sayede beni motive edersiniz. Ben de sizlerle birlikte olduğumun hazzını yaşarım. Evet arkadaşlar, yorumlar kısmından anlamadığınız, aklınıza takılan konular varsa onları yazabilirsiniz. Seve seve cevaplarım. Peki arkadaşlar, konumuz bittiğine göre ne deme zamanı? Tschüss deme zamanı. Tschüss. Esen kalın. Kendinize iyi bakın. Gelecek derste görüşmek üzere.